Amerika'da haftanın en çok iş yapan beş filmi. Her hafta sizlere Amerika'da en çok gişe geliri getiren filmlerin listesini sunuyor, haklarında bilgi veriyoruz. Komedi korku türündeki A Haunted House bu hafta beşinci sıraya indi. Genç bir çift rüyalarının evine yerleştikten sonra burada kötü bir hayaletin yaşadığını fark edince bir papaz, bir medyum ve hayalet avcılarından yardım istiyor. Marlon Wayans, Essence Atkins ve Marlene Forte oynamış.
You can remote access these things from wherever you are.
Seyretmeye değmez.
I can set that up if you want. Just give me your passcode. Uh, no.
İkinci Dünya Savaşı sonrası Los Angeles'ta geçen Gangster Squad dördüncü sıraya düşmekle birlikte listedeki yerini koruyor. Bir grup kararlı polis kurdukları gizli ekiple kenti acımasız mafya lideri Mickey Cohen'dan kurtarmaya çalışıyor. Sean Penn, Ryan Gosling, Emma Stone ve Josh Brolin oynamış. İyi oyuncu kadrosuyla rahat seyredilen bir gangster filmi ama fazla bir özelliği yok. üç numaralı film Oscar'a aday gösterildikten sonra yeniden listeye giren S'lver Linings Playbook. Bir süre akıl hastanesinde kalan eski bir öğretmen yeniden ailesinin yanına dönüyor ve eski eşiyle barışmaya çalışıyor. Ancak sorunları olan esrarengiz bir genç kızla tanışınca işler daha da karışıyor. Bradley Cooper, Jennifer Lawrence ve Robert De Niro oynamış. İlgiyle seyredilen bir komedi dram filmi. Usame Bin Laden'in öldürülmesi olayını anlatan Zero Dark Thirty bu hafta ikinci sırada. Oscar ödülü sahibi kadın yönetmen Kathryn Bigelow, Bin Laden'in on yıl süren aranmasını ve düzenlenen komando operasyonunu yarı belgesel türde anlatmış. Jessica Chastain, Joel Edgerton ve Chris Pratt oynuyor. Nefes kesici bir film. Liste başında yeni piyasaya çıkan korku filmi Mama var. Genç bir çift beş yıl ormanda yaşamaya terk edilen yeğenlerini yetiştirme sorumluluğunu yükleniyor. Ancak geçen beş yıl içinde yeğenlerinin tek başlarına olmadığı ortaya çıkıyor ve dehşet verici olaylar birbirini izlemeye başlıyor. Jessica Chastain, Nikolaj Coster-Waldau ve Megan Charpentier oynamış. Sıradan bir yapım.
Victoria, what's under the bed? Don't look at her.
Bakalım gelecek hafta ne olacak? Yeni filmlerle sıra değişecek mi? Haftaya görüşmek üzere. Ben Tanju Akerson.